Beşinci sınıflar isim kökü ve fiil kökünü öğreniyorlar. Birinci sıradakiler fiil kökü, ikinci sıradakiler, üçüncü sıradakiler, son sıradakilerin hepsi.
İsim kökü.
Şimdi onlara okunacak olan kelimeler gözleri kapalı olarak söylenecek. İsim kökü olanlar ayağa, fiil kökleri oturacaklar. Fiil kökü okunduğunda ise fiil kökleri ayakta, isim kökleri oturur olacaklar. Şimdi ilk kelime söylenecek, gözler kapandı. Kelime geliyor.
Zamanlar.
Herkes gözünü açsın. Ceyda, zamanların kökü nedir?
Zaman.
Yani
Yani e, isim kökü.
isim kökü. Hangi sıraların ayakta olması gerekiyordu?
Bu sıra
Siz nesiniz? İsim köküsünüz, doğru. Siz? Aferin. Bir de yanlışlıkla ayağa kalkanlar var. Siz isim değilsiniz. Şimdi tekrar oturun. Şimdi bir kelime daha geliyor. Gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapatın. Dikkatlice dinleyin. İsimse isim kökleri ayağa kalkıyor. Fiilse fiiller ayağa kalkıyor. Dakikalık. Evet, kelimemiz geliyor.
Dakikalık.
Evet, gözümüzü açalım. Dakikalığın kökü nedir Emirhan?
Hocam dakika.
Yani isim kökü. Doğru. Fiil kökleri ayağa kalkmadı. İsim köklerinin hepsi ayakta. Fiil kökler oturuyor. İsim köklerinin hepsi ayakta. Aferin size. Alkışlayın kendinizi. Hemen üçüncü kelimemiz geliyor. Gözümüz kapalı.
Çözüyor.
Çözüyor kelimemizin kökü. Fiil kökü mü, isim kökü mü? Evet, gözümüzü açalım. Evet, Hilal, çözüyor kelimesinin kökü nedir?
Çöz.
Yani çözmek.
Çözmek. Yani fiil kökü.
Fiil kökü, fiil kökleri ayakta, isim kökleri oturuyor. Fiil kökleri ayakta, isim kökleri oturuyor. Aferin size. Hemen dördüncü kelimemiz geliyor. Dördüncü kelimemiz. Evet, oturun, gözümüzü kapatalım.
Yazlık.
Yazlık.
İsim kökü mü, fiil kökü mü? Yazlık. Yazlık. Evet, gözümüzü açalım. Şş, yazlık kök kelimesinin kökü.
Yaz. Hocam yazmak.
Yazlık. Evet, yazlık kökü nedir?
Yazmak değil ya.
Yazlık yani
Yazmak.
yazmak mı, mevsim olan yaz mı?
Mevsim.
Mevsim olan yaz. O zaman kökümüz nedir? İsim kökü müsün sen? Evet, isim köklerinin bir kısmı ayakta değil. Herhalde şaşırdınız. Evet, sesteş olan, oturabilirsiniz. Sesteş olan bazı kelimelerimiz var. Yaz, mevsim adı ve fiil adı olan yazmak gibi. Biz onun kelimedeki haline bakacağız. Yazlık, yani mevsim olan yaz kastedildiği için isim kökü dememiz gerekiyordu. Biraz daha dikkatli dinleyin. Bir kelimemiz daha geliyor. Gözümüzü kapatalım.
Bağırdı.
Bağırdı. Bağırdı. İsim kökü ise isimler, fiil kökü ise fiil kökleri ayağa kalkıyor. Bağırdı. Evet, açalım gözlerimizi. İsim kökleri oturuyor. Demek ki bağırdı'nın kökü Nisa nedir?
Bağır.
Bağır.
Bağırmak.
Bağır.
Yani fiil.
Fiil kökü. Aferin fiil köklerine. Oturun hemen. Aferin size. Çok güzel. Gözümüzü kapattık. Diğer kelimemiz geliyor.
Gördüm.
Gördüm. Gördüm. Evet. Açalım gözlerimizi. Hangi grup ayakta? Fiil kökleri. Gördümün kökü o zaman Muhammed nedir? Görmek, yani fiil kökü. Aferin. Oturalım. Evet. Diğer